Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Büyük İslam alimi merhum Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Mektubat adını vermiş olduğu eserin on dokuzuncu mektup olan Mucizat-ı Ahmediye Risalesi'nden okuyorduk. Ve binden fazla mucizesi olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok mucize çeşitleri var. Onlardan bereketi taam denilen rızıktaki bereketlenme noktasında mucize çeşitlerinden biraz okuduk. on altıncı misale kadar gelmiştik. İnşallah oradan takip edeceğiz bugünkü dersimizde. Başta Buhari, Kütüb-ü Sahiha, sağlam hadis kitapları nakli katiyle beyan ediyorlar ki Hazreti Ebu Hureyre aç olmuş. Çok kısa ve özet anlatıyor burada Bediüzzaman Hazretleri. Üç günden beri ağzından bir lokma girmeyen, açlıktan perim perişan hale gelen Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh, en çok hadis rivayet eden büyük sahabilerden birisidir bu. Meşhur bir sahabi. Ama her nasılsa aç kalmış. Bunlar benim karnım açtı diye kimseye söyleyemiyor izzetinden. Hazreti Ebubekir'e gitmiş radıyallahu anh. O benim halimi anlar diye. Ama her nasılsa o gün o anlayamamış. O da bir şey demeden çekmiş gitmiş. Gitmiş Hazreti Ömer'e radıyallahu anh, nasılsa o benim halimi anlar diye. Çünkü beti benzi atmış vaziyette açlıktan. O gün nasılsa Hazreti Ömer de anlayamamış. Ona da bir şey dememiş. İzzetinden ona da bir şey demiyor. Sonra gitmiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, görür görmez hemen anlamış. Beni takip et demiş. Beni takip et demiş. Hiçbir şey söylemeye gerek yok. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'daki feraset, derin anlayış bambaşka yani. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından gidip menzil-i saadete girmişler evine. Bakarlar ki bir kadeh süt oraya hediye getirilmiş. Orada da bir şey yok doğru dürüst. Yani o günün şartlarında sahabe-i kiram yiyecek fazla bir şey bulamıyor yani. Hediye bir bardak süt gelmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam emretti ki ehli suffeyi çağır.
Ehli suffe denilen Kur'an hafızlığıyla, hadis ezberiyle, fıkıh ilmiyle meşgul olan, işi gücü bu olan, başka iş yapmayan ama ihtiyaç olduğunda da savaşlara da giden tamamen fakirül hal sahabe-i kiram bunlar. yetmişten aşağıya düşmezmiş, yüzü geçtiği de vaki olurmuş. Onların rızkını da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam karşılarmış yeme içme işini. Şimdi ehli suffeyi çağır deyince Peygamberimiz, ben kalbimden dedim ki, Ebu Hureyre diyor, bu sütün bütün ben içebilirim. Ben daha ziyade muhtacım. Ya bir bardak süt, Allah, zaten açım ben. Bir de onları çağır diyor demiş kendi kalbinden. Ama dışından bir şey söylemiyor. Fakat emr-i nebevi için onları topladım, getirdim. Yüzü mütecaviz dediler. Yüzden fazla sahabi gelmiş. Ferman etti, onları içir. Ben de o kadehteki bir bardak sütü birer birer verdim. Her birisi doyuncaya kadar içer, diğerine veririm. Hepsi aç zaten onların da yani. Hiçbir şey yememiş insanlar günlerden beri. Böyle birer birer içirerek bütün ehli suffe, o yüzden fazla insan bir bardak sütten, o safi sütten içtiler. Sonra ferman etti ki, Bakiye ene ve ente feşreb. Ben ve sen kaldık. Sen de iç buyurmuş Ebu Hureyre'ye. Ben içtim. İçtikçe iç ferman eder. Biraz daha iç. Biraz daha, hani çok muhtaçtı ya, biraz daha iç, biraz daha iç diyor. Ta ben dedim, seni hak ile irsal eden, gönderen Zat-ı Zülcelal'e kasem ederim, yemin ederim, yer kalmadı ki içeyim. Sonra kendisi aldı, Bismillah deyip hamd ederek bakiyesini, geri kalan sütü içti. Yüz bin afiyet olsun. Böyle bir mucize. Bir bardak sütten doyuncaya kadar yüzden fazla sahabe içiyor. O bardak bitmiyor. O bardak bitmiyor. En sonunda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan Ebu Hureyre kalıyor. Ona da içtikçe iç diyor. Yer kalmadı deyince bu sefer kendisi alıyor, sonunu içiyor. Üstad da yüz bin afiyet olsun diyor. Çok güzel bir mucize. İşte şu safi, halis süt gibi latif, şüphesiz mucize-i bahiri bereket, bu apaçık mucize, bereket mucizesi, beş yüz bin hadisi hıfzına ezberine alan Hazreti Buhari başta olarak Kütüb-ü Sitte-i Sahiha, sağlam hadis kaynakları bu kitaplar, altı kitap, onların nakilleri gözle görmek kadar katı olmakla beraber Medrese-i Kutsiye-i Ahmediye olan Aleyhisselatü Vesselam, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mukaddes medresesi olan Suffe'nin namdar, sadık, hafız bir şakirdi olan Ebu Hureyre'nin umum ehli Suffe'yi manen işhad ederek, şahit göstererek adeta umumunu temsil edip şu ihbarı, bu haberi vermesi, tevatür derecesinde kat'i telakki etmeyenin, kat'i olduğunu kabul etmeyenin ya kalbi bozuk veya aklı yok. Çünkü o yüzden fazla o sütü içen sahabelerin hiçbirisi böyle bir şey olmadı demiyor. Susarak Ebu Hureyre'nin vermiş olduğu bu haberi aynen böyle oldu diye tasdik etmek makamında sükutla karşılık veriyorlar. Acaba Hazreti Ebu Hureyre gibi sadık ve bütün hayatını hadise ve dine vakfeden ve men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar hadisini işiten ve nakleden, bu önemli bir hadis-i şerif ve bunu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan nakleden Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, kim bile bile benim söylemediğim bir şeyi söyledi diye uydurursa, uydurma hadis, uydurma hadisi yayarsa cehennemdeki yerine hazırlansın. Çok dehşetli bir tehdit bu. Ebu Hureyre radıyallahu anh hem bu hadisi nakledecek hem de olmayan bir şeyi uyduracak. İmkanı var mı ya? Doğruluk yolunda canlarını, mallarını, evlat ve iyallerini, malını, mülkünü, her şeyini feda eden o sahabeler hep doğruluk üzerinde olmuşlar. Ebu Hureyre ise zaten içlerinde bir numaralan hadis ravilerinden birisi. E bu olmayan bir şeyi söyler mi canım? Hem altı tane sağlam hadis kitabı aynı olayı, hadisi naklediyorlar Ebu Hureyre'den. E gözümüzden görmek kadar buna inanmak gerekiyor ki inanıyoruz yani. Mucize olmuş. Hiç mümkün müdür ki hıfzındaki ehadis-i nebeviyenin kıymetini ve sıhhatini şüpheye düşürüp ehli suffenin tekzibine o yüzden fazla sahabenin yalanlaması hedef edecek muhalif bir söz veya asılsız bir vak'a söylesin, haşa. Hiç imkanı yok. Öyleyse yüzde yüz doğru olan bir mucize-i Ahmediye'dir Aleyhisselatü Vesselam. O bir bardak sütten yüzden fazla sahabenin içerek doyması.
Ya Rab, şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Amin diye Bediüzzaman bu bereket mucizelerin sonunda da bu kısa duayı yapmış. Bir nükte-i mühimme. Malumdur ki zayıf şeyler içtima ettikçe kuvvetleşir. Zayıflar bir araya gelince kuvvet kazanıyor. İncecik ipler topak yapılsa kuvvetli halat olur. Öyle değil mi? İncecik ipler bir araya gelip halat yapılıyor. Bin gross tonluk gemiler limana bağlanıyor. O ince iplerden meydana gelen halatla, işe bak sen. İncecik ip, basit, kopmaya müsait ama bir araya gelince kopmaz halat oluyor. Kuvvetli halatlar topak yapılsa kimse koparamaz. İşte on beş envai mucizattan, yani bu misal olarak verilen mucizelerden yalnız bereket kısmındaki mucizatı, mucize olayları ve o kısmın on beş kısmından ancak bir kısmını on beş misal ile gösterdik. Her bir misal tek başına nübüvveti, peygamberliği, peygamberimizin peygamber oluşunu ispat eder derecede kuvvetliydi. Farz-ı muhal olarak bunların bir kısmını kuvvetsiz saysak da yine kuvvetsiz diyemeyiz. Çünkü kavi ile güçlü olan da ittifak eden kavileşir. Hem şu on beş misalin içtimaı, toplanması kati, şüphesiz bir tevatür manevi ile kuvvetli bir mucize-i kübrayı gösterir. Şimdi şu mecmudaki mucize-i kübra, bütün bu bereket mucizelerin toplamından meydana gelen büyük mucize, bereket mucizelerinden zikredilmemiş olan on dört kısmı ahire mezedilse, kuvvetli halatları topak yapmak gibi koparılması mümkün olmayan bir mucize-i ekber içinde görünür. Sonra şu mucize-i ekberi sair on dört nevi mucizatın mecmuna ilavet gör ki ne derece kuvvetli, sarsılmaz, kati bir bürhan-ı nübüvvet-i Ahmediye'yi, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğin çok kuvvetli delillerini gösterir. İşte nübüvvet-i Ahmediye'nin Aleyhisselatü Vesselam direği şu mecmudan teşekkül eden dağ gibi kuvvetli bir direktir. Şimdi cüz'iyatta ve misallerde sui fehimden, yanlış anlamadan gelen şüphelerle o metin sakfı muallayı sebatsız ve kabili sukut görmek ne derece akılsızlık olduğunu anladın.
Evet, berekete dair o mucizeler gösteriyorlar ki Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam umuma rızık veren ve rızıkları halk eden, bütün rızıkları, yiyecekleri yaratan bir Zat-ı Rahim ve Kerim'in, Cenab-ı Hakk'ın sevgili memurudur. Pek hürmetli bir abdi kuludur ki rızkın envaında, çeşitlerinde hilaf-ı adet olarak ona hiçten ve sırf kayıptan ziyafetler gönderiyor. Canım böyle şey olur mu? Bir bardak süt yüzden fazla sahabeye nasıl yetsin? Kabul etmek mümkün değil denmez. Yani eğer dünyadaki bütün sütlü hayvanların sütü sağılsa birkaç tane Fırat Nehri gibi sütten nehirler olur değil mi yani? E Cenab-ı Hak basit otlardan, samandan, şundan bundan o sütleri yaratıyor. O bir bardak sütü bereketlendirip mucize eseri sahabe-i kirama ikramda bulunması niye akıldan uzak olsun? Zaten mucize insan gücünün ötesinde Allah'ın kudretiyle gerçekleşen harika olay demektir. Bu mucizeler de sadece peygamberlere verilir. Normal insanın elinde böyle bir şey olmaz. Malumdur ki Ceziretül Arap, Arap Yarımadası suyu ve ziraatı az bir yerdir. Hem suyu az, petrol var da su az. E, ziraatçilik de az. Niye? E zaten çoğu çöl. Kumluk arazi. Onun için ahalisi hususen bidayeti İslam'daki, yani İslam'ın ilk çıkışındaki sahabeler dıyk-ı maişete, yani geçim zorluğuna maruzdurlar. Hem susuzluğa çok defa giriftar oluyorlardı. E, kuyu açıyorlar, pis bir su çıkıyor. Hemen üstünü örtüyorlardı. Meğer bin dokuz yüzlü yıllarda ekonominin can damarı olan petrolmüş. Çıkan şey pis su diyorlardı. Onlar zemzem gibi su arıyorlardı. E zemzem de hiç bitmez tükenmez bir kuyu idi. Ve hala dünyanın her tarafına zemzem suyu götürülüyor, ikram ediliyor. Onun gibi su miktarı az olan bir bölge Arabistan. İşte bu hikmete binaen Mucizat-ı Bahiri Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın mühimleri taam ve su hususunda tezahür etmiş. Yiyecek ve su hususunda çok mucize var. Bu harikalar davayı nübüvvete, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlik iddiasına delil ve mucize olmaktan ziyade ihtiyaca binaen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a bir ikram-ı ilahi ve bir ihsan-ı Rabbani, bir ziyafeti Rahmani hükmündedir. Peygamberin elinde o mucizeleri gösteriyor. Sahabe-i kirama ziyafet çekiyor Cenab-ı Hak. Hem de gayiptan.
Görünmez bir kudret eli tarafından iki kişilik yemekten üç yüz kişi yemek yiyor. Olacak şey değil ama Allah oldurur. Mucize olarak olur. Olmuştur. Çünkü o mucizatı görenler nübüvveti tasdik etmişler ki sahabe bunlar. Fakat mucize zuhur ettikçe, yeni yeni mucizeler oldukça iman ziyadeleşir, nurun ala nur olur. Yani iman kuvvet kazanıyor. Daha güçlü bir iman sahibi oluyor. Hem ziyafet-i ilahi oluyor, hem imanları daha da parlıyor, daha güçleniyor. Onun için ölümüne Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında kale gibi dimdik durmuş sahabe-i kiram. Fedake ya ebi ve ümmi ya Resulallah demişler. Yani anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Bu sözü onlara söylettiren Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zatındaki yüksek ahlakı ve mübarek elinde gözüken o muazzam mucizelerdi. İkramlar, ihsanlar, ziyafetlerdi. Sekizinci işaret, su hususunda tezahür eden bir kısım mucizatı beyan eder bu bölüm. Mukaddeme, yine bir ön giriş yazısı var. Malumdur ki cemaatler içinde vuku bulan hadiseler ahadi bir surette nakledilse, bir tek sahabi o mucize olayını haber verse, tekzip edilmediği, yalanlanmadığı vakit doğruluğunu gösterir. Çünkü insanın fıtratında yalana yalandır demeye cibilli bir meyil vardır. Elinde olmadan yalan olduğunu bildiği bir şey söylense, kardeşim öyle bir şey yok, yalan söyleme demeye ihtiyacı hisseder insan. Hususen her kavimden ziyade yalana karşı sükût etmez, susmaz sahabeler olsa, hususen hadiseler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a taalluk etse ve bilhassa nakleden meşahir-i sahabeden, sahabelerin meşhurlarından olsa, elbette o haberi vahid sahibi, o tek mucize haberini veren kişi, o hadiseyi gören cemaati temsil eder hükmünde rivayet eder. Halbuki şimdi bahsedeceğimiz mucizat-ı maiyeyi, su mucizelerini her bir misali çok tariklerle, çok sahabelerin ellerinden binler tabiinin muhakkikleri el atıp almışlar. Yani sahabeleri gören kuşak, sahabe-i kiramdan duyduklarını el atarak Sağlam olarak ikinci asır müçtehitlerinin ellerine vermişler. Onlar da kemal-i ciddiyetle ve hürmetle el atıp, kabul edip arkalarındaki asrın muhakkiklerinin, İslam muhakkiklerinin, alimlerin ellerine vermişler. Her tabaka binler kuvvetli ellerden geçip gele gele ta asrımıza gelmiş. Bu haber verilen mucize olaylar. Hem asr-ı saadette yazılan kütüb-i hadisiye, hadis kitapları sağlam olarak devredilip ta Buhari ve Müslim gibi ilmi hadisin dahi imamlarının ellerine geçmiş. Onlar da kemali tahkik ile meratibini tefrik ederek, şüphe, sıhhati şüphesiz olanları cem ederek bize ders vermişler, takdim etmişler. Cezahumullahu hayran ketira. Allah onları bol hayırlarla mükafatlandırsın. Bu hadisleri ve mucize olayları elden ele bize kadar gelmesine sağlam olarak bizim öğrenmemize vesile olan bu İslam muhaddislerinden, alimlerinden Allah ebediyen razı olsun. Onları bol hayırlarla mü- mükafatlandırsın inşallah. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam mübarek parmaklarından suyun akması ve pek çok adama içirmesi mütevatirdir. Çok sahabiler nakletmiş. Öyle bir cemaat nakletmiş ki yalana ittifakları muhaldir, imkansızdır. Şu mucize gayet katidir. Hem üç defa üç mecma-ı azimde büyük bir kalabalık huzurunda tekerrür etmiş. Başta Buhari, Müslim, İmam Malik, İmam Şuayb, İmam Katade gibi pek çok ehli sahih bir cemaat, sahabelerden başta Hadim-i Nebevi, Hazreti Enes, Hazreti Cabir, Hazreti İbn Mesud gibi meşahir sahabenin bir cemaatinden parmaklarının suyun kesretle akması ve orduyu içirmesi nakl-i sayı katıyla beyan edilmiştir. Bu nevi mucize-i maiyeden, su mucizelerinden pek çok misallerinden dokuz misali beyan edeceğiz. Birinci misal, başta Buhari, Müslim, bunlar hadis kitapları, en sağlam kitaplar. Kütüb-ü Sahiha, bunun gibi Nesai var, Beyhaki var, Tirmizi var, Süneni Davud var, Müsned-i Ahmet bin Hanbel var. Yani hepsi sağlam hadis kaynakları bunlar. Başta bu ikisi olmak üzere Hazreti Enes'ten nakli sayıyla haber veriyorlar ki Enes, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a on yaşındayken annesi Ümmü Süleym tarafından hediye edilmiş. Bu sana hizmet etsin dermiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı boyunca Ona hep hizmet etmiş Hazreti Enes radıyallahu anh. Hem de yüz yirmi yaşında vefat etmiş. Çok uzun yaşayan sahabelerden birisidir. Şimdi bu zat bakın ne naklediyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizelerinden. Diyor ki Zevrana mahalde, Zevra diye bir mahalde bir yerde üç yüz kişi kadar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile beraberdik. İkindi namazı için abdest almayı emretti. Su bulunmadı. Yalnız bir parça su emretti, getirdik. Şimdi abdest alınacak. Bırak abdest almayı, içmeye su yok. E, o halde bir parça su bulun demiş. Azıcık bir su bulun. Yalnız bir parça su emretti, getirdik. Mübarek ellerini içine batırdı. Batırdı. Gördüm ki parmaklarından çeşme gibi su akıyor. Allah Allah! On parmağından on musluklu çeşme gibi su fışkırıyor. Sonra bütün maiyetindeki üç yüz adam geldiler. Umuma abdest alıp içtiler. Hazreti Enes gibi on yaşından itibaren Resulullah'a Aleyhisselatü Vesselam hizmetkarlık yapan, hayatı boyunca bir defa yalanı işitilmeyen bir zat bunu söylüyor. Böyle oldu diyor. Aynen böyle oldu. İşte şu misali Hazreti Enes üç yüz kişiyi temsil ederek haber veriyor. Mümkün müdür ki o üç yüz kişi şu habere manen iştirak etmesinler. Hem iştirak etmedikleri halde tekzip etmesinler. Hiç imkan yok böyle böyle bir şeyin. İkinci misal, başta Buhari, Müslim, Kütüb-i Sayı'ya haber veriyorlar ki Hazreti Cabir İbni Abdullah el-Ensari beyan ediyor. Bu zat da Medineli sahabelerden. Bu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetkarlarından. Bu zat haber veriyor. Biz bin beş yüz kişi Gazve-i Hudeybiye'de susadık. Yani Hudeybiye Anlaşması'nın yapıldığı yeri hacca veya umreye gidenler görmüşlerdir. Oraya, oraya kadar gelmişler. Maksatları savaş falan değil. Mekke'ye gidip umre yapacaklar, geri dönecekler. Kurbanlarını kesip geri dönecekler. Fakat Hudeybiye'ye gelince Mekkeliler onları durdurmuşlar. Mekke'ye sokmamışlar. Demişler, bir de anlaşma yapmışlar. Bu sene siz umre yapmayın ama seneye gelin. O, o müsaadeyi de vermişler. Yani sahabelerin de belinde yol için kılıçtan başka bir şey yok. Yani savaş için yola çıkmadıkları açık. Ama bu olaydan sonra belki dönüşünde bin beş yüz kişi susamış. Su yok.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kırba denilen deriden bir kapsudan abdest aldı. Sonra elini içine soktu. Gördüm ki parmaklarından çeşme gibi su akıyor. bin beş yüz kişi içip kaplarını o kırbadan doldurdular. Salim İbn Ebi Ca'd Cabir'den sormuş. Kaç kişi idiniz? Cabir demiş ki yüz bin kişi de olsaydı yine kafi gelirdi. Fakat biz on beş yüz yani bin beş yüz idik. İşte şu mucize-i bahirenin ravileri manen bin beş yüz kadardırlar. Çünkü fıtrat-ı beşeriyede yalana yalan demek bir meyl arzusu vardır. Sahabeler ise sıdk ve doğruluk için can ve mal ve peder ve validelerini ve kavim ve kabilelerini feda edip sıdk ve hak için fedai oldukları halde hem benden bilerek yalan bir şey haber veren cehennem ateşinden yerini hazırlasın mealindeki hadis-i şerifin tehdidine karşı yalana mukabil sükût etmeleri, susmaları mümkün değildir. Madem sükût ettiler, sustular, o haberi kabul ettiler, manen iştirak edip tasdik ediyorlar demektir. Evet, bu su mucizeleri birkaç tane daha var ama vaktimiz bittiği için burada ara verelim. İnşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.